Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir problem çözelim. Verilen eşitliği kullanarak x küp artı 1 bölü x küp ifadesinin sayı değerine bakalım. Önce x için bir değer bulacağız. X eşittir diyelim. Dışarıdaki kökü olduğu gibi yazdım. 3 artı 8 sayısını 4 çarpı 2 şeklinde ayrıştırabiliriz. Buradan da x eşittir. Yine 3 yazdım. Artı 4'ü dışarı çıkaralım. 2 kök 2 olur. Çarpımları 2, toplamları 3 olan iki tane sayıya ihtiyacımız var. Bu sayıların aynı olması gerekir. Dolayısıyla x sayımız kök 2 artı kök 1 olur. Kök 2 artı kök 1 olur. Böylelikle x sayımız kök 2 artı 1 şeklinde tarif edilebilir. Şimdi bulduğumuz bu ifadeyi daha sonra sorumuzda kullanacağız. Önce x artı 1 bölü x yazalım. X artı 1 bölü x'in parantez küpünün açılımını yapalım. Çünkü soruda bize küplü bir ifade sormuş. X küp artı 3x kare 1 bölü x artı 3x 1 bölü x kare artı 1 bölü x küp şeklinde yazabilirim. X artı 1 bölü x, sorumuzu biraz daha düzenleyelim. Küpünü aldım. Eşittir x küp artı 1 bölü x küpü yan yana alalım. Artı x kare çarpı 1 bölü x'ten x'ler sadeleşecek. Bir tanesi kalacak orada. Hemen 3x yazdım. Artı yine burada bir sadeleştirme işlemi yaptığım zaman 3 çarpı 1 bölü x elde ederiz. X artı 1 bölü x parantez küpümüz eşittir. X küp artı 1 bölü x küp yazabilirim. Artı 3 ortak çarpan parantezine aldım. X artı 1 bölü x olur. Şimdi eşitliğin hem sağında hem de solunda x artı 1 bölü x var. Öyleyse x artı 1 bölü x'i nasıl bulabilirim ona bakalım. Burada x sayı değerimiz vardı. Ben bunu 1 bölü x olarak alayım. Hemen buradan da 1 bölü kök 2 artı 1 elde ederiz. 1 bölü x'in sayı değerine bakalım. Kök 2 artı 1'in eşdeğerini yazalım. Kök 2 eksi 1 olur. Buradan 1 bölü x eşittir. Kök 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 elde ederiz. Sorumuz için 1 bölü x'in değeri kök 2 eksi 1 olur. Bunu da verilen sorumuzda kullanacağız. Şimdi x yerine kök 2 artı 1 yazacağım. Kök 2 artı 1 yazdım. 1 bölü x yerine kök 2 eksi 1 yazacağım. Artı kök 2 eksi 1. Hemen küpünü aldım. Eşittir. X küp artı 1 bölü x küp yazdım. Artı 3 parantezinde yine kök 2 artı 1 artı kök 2 eksi 1 yazabiliriz. Artı 1 eksi 1 birbirini götürecek. 2 kök 2'nin küpü Eşittir x küp artı 1 bölü x küp yazdım. Artı 3 parantezinde yine 2 kök 2 olur. 2'nin küpü 8 olur. 2'nin 3. kuvveti şeklinde yazabiliriz. Eşittir x küp artı 1 bölü x küp yazdım. Artı 6 kök 2 yazdım. Şimdi 2 üzeri 3 8 yapar. 8 dışarıya 2 kök 2 olarak çıkacak. Öyleyse 8 yazdım çarpı 2 kök 2 kalır. 6 kök 2'yi sol tarafa işaret değiştirerek getirelim. 6 kök 2 eşittir x küp artı 1 bölü x küp olur. 8 ile 2 çarptık 16. 6'dan çıkardık. Sorumuz için doğru olan cevap 10 kök 2 eşittir x küp artı 1 bölü x küp şeklindedir.